Evet, umarım kamera açımız, sesimiz falan, görüntümüz umarım iyidir. Evet arkadaşlar, selamlar, benbaki. Bugün arkadaşlar 2 yıllık CBR 125 tecrübeme dayanarak sorduğunuz genellikle bana DM kutumun 50 tane DM'den, 50 tane mesajdan Instagram'da 35 tanesi CBR alınır mı sorusu arkadaşlar. Bugün size sorularınızın hepsini tek tek cevaplayacağım. Genellikle en çok sorulan sorular: abi alınır mı alınmaz mı? Hani eski mi artık, hani 2024 yılına girdik. Yeni bir sürü motor çıkmış. CBR 125 hala alınır mı adı altında eğlenceli bir video çekeceğim sizlere. Tecrübelerimi paylaştığım bu CBR 125'te, gariban 125'te yaşadığım deneyimleri sizlere anlatacağım. Şu arabayı bir solluyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, şöyle bir not aldım. Instagram'da bir tane anket başlattım. Anket değil de bir soru cevap olayı. Story paylaştım. Bu arada Instagram'dan takip etmeyenler varsa benbaki Instagram hesabım. Takip ederseniz sevinirim. Orada güzel reels içerikleri vesaire paylaşıyorum. Storyler paylaşıyorum. Hani olan olaylara ilk önce Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz. Top speed ne kadar? Motorun top speed'i arkadaşlar düz yolda, oğlum polisler var ya. Düz yolda bu motorun top speed'i 135 falan, hani 130-135, onu da zar zor görüyor artık çünkü bayağı bir eskidi motor. Ve ben motorumu yaptırdığım için, yeni yaptırdığım için o kadar bir sorun yaşamıyorum gerçekten. Öyle şu polisler sıkıntı çıkarmasın bana ya. Yani dediğim gibi top speed çok fazla bir şey beklemeyin. Sonuçta 125 bir makina. Arkadaşlar top speed olarak çok fazla aman aman bir şey beklemeyin ama 125 cc kategorisinde en güzel giden, en güzel açılan motor CBR 125'tir. Hani bunu ben birçok kez kanıtladım. Özellikle driftle vesaire vesaire, TVS falan filan hani fark etmiyor. CBR 125 gerçekten hız konusunda gayet güzel yani size zevk verir yani 125 cc. Bir de başlangıç motoru olacağı için gerçekten sizi tatmin eder hızı. Onun dışında benim gördüğüm maksimum hız motorda 158. O da bayır aşağı oldu. Ve CBR kullanan arkadaşlarıma da sordum bu soruyu. Bir tanesi şey demişti, bayır aşağı giderken 166 gördüm demişti. Evet arkadaşlar, mümkün, 166 görmeniz de mümkün. Hani içi dışı temiz bir CBR 166'yı çok rahat bir şekilde görür yani bayır aşağı tabii ki. Zorlayarak görürsünüz. Aynen, neyse, sıradaki sorumuz. Oğlum bu arada öleceğiz ya. Bu nasıl trafik ya? Hindistan trafiği gibi. Bu arada arkadaşlar sıradaki sorumuza geçmeden önce bir kanala abone olursanız, video like atarsanız çok sevinirim.
Gerçekten uğraşıyorum. Mikrofonu falan değiştirdim, yine tekrardan para harcadım. Şimdi sıradaki sorumuz. Kronik sorunu var mı? Hayır arkadaşlar, bu motorun öyle bir kronik sorunu yok. Hani bilmem CF Moto gibi, hani onlara da laf atmak istemiyorum ama hani öyle bir problemi yok. Elektrik aksamı güzel, mekaniği güzel, gidişi güzel. Hani o konuda size bir problem yaratmaz. Ama motorun ben şunu anlamadım. Sibop ayarı sürekli bozuluyor. Hani genellikle bir ayda bir kere bir sibop ayarı yaptırıyorum ama büyük ihtimal benim hor kullanımımdan dolayı. Hani birkaç arkadaş da dedi bana bunu, her ay sibop ayarı yaptırıyorum diye. Ya gerçekten ben de yaptırıyorum her ay sibop ayarı. Bu neden oluyor bilmiyorum. Neyse, benim için çok bir problem değil. Hele bir de hani birazcık ustalığınız varsa kendiniz yapabilirsiniz, halledebilirsiniz bu sorunu. Yani onun dışında kronik bir olayı yok. Kaza yaptığımda genelde şu maşaların bağlandığı bir mesnet var, demir var. Her kazada ne olursa olsun, en ufak bir kazada da olsa yamuluyor. Hani bir alırken bir tane de alt mesnet alın derim. Hani bu sadece benim motor özgü mü bilmiyorum. Sürekli orijinaliyle değiştiriyorum genellikle kaza yaptığımda, bir şey olduğunda. Yani öyle. Işıklardan geçelim de. Her neyse, sıradaki sorumuz. Bu arada nota yazdım, böyle not şeylerini yazdım. Sıradaki sorumuz. Yüksek kilometrede CBR 125 alınır mı? Arkadaşlar tabii ki bakımları iyi olan, güzel kullanılmış bir CBR 125 hangi kilometrede olursa olsun benim görüşümce alınır. Sadece fiyattan birazcık daha düşülmesi şartıyla tabii ki. Mesela 60 bindeki bir CBR 125'e 100 bin yazılıyorsa hani 30 bindekine 110 bin yazılıyor ya mesela. Hani bunun daha düşmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Hani tam anlatamadım ama hani derdimi. Dediğim gibi eğer ki yüksek kilometre ise birazcık fiyatından kısılması lazım veya kullanımına bağlı. Mesela motoru değişmişse, silindiri pistonu rektifiye olmuşsa veya hani gerçekten temiz kullanılmış bir CBR ise yüksek kilometre hiç fark etmez. Gerçekten hani şöyle bir olay var. Japon kalitesi var. Hani sıfır alacağınız bir Çinli motordan daha kaliteli olabilir o yüksek kilometredeki Japon. Hani gerçekten insanlar hani anlamıyorum, sıfır olsun diye illa şey alıyorlar böyle. Dandirik dandirik motorlar çıktı. Herkes alıyor yani. Sırf şey diye, hani kilometresi az diye. Ancak hani böyle bir bu gerçekten büyük bir yanılgı. Yani Japon'dan şaşılmaması lazım benim tercihimce motosiklet yönünde. Honda da gerçekten bu işi yapıyor. Parçalar da gayet uygun fiyatlı. Neyse şu araya girelim. Evet, sıradaki sorumuz ne kadar yakıyor? Arkadaşlar CBR 125 şöyle benim görüşümce hani internetteki şeyi yakma şeyi 100 kilometrede 2,5 litre. Hani internette öyle gösteriyor. Ancak bana kalırsa birazcık daha fazla yakıyor gibi. Hani veya kullanımdan kullanıma değişir bu. Ancak hani 2,5-3 litre, yeri geldiğinde 3,5, hani maksimum 4'e çıkartabilirsiniz bunu. Hani maksimumu da. En son hani böyle kesiciye soka soka falan giderseniz 4'e çıkar. Ama ne zaman benzin koyduğumu unutuyorum gerçekten, o konuda güzel. Hani bir depoyu fulluyorum, geziyorum bir iki hafta. O konuda gayet iyi. Deposu da bu arada 11 litre. Hani 10,5 falan da 11 diyelim işte, düz 11 diyoruz yani.
Evet, sıradaki sorumuz. Parçaları ucuz mu? Arkadaşlar parçaları bayilerde uygun fiyat. Ben şunu anlamadım. CBR 125'in bayideki parça fiyatları daha uygun. <laughs> Yani normalde bayilerin parça fiyatı orijinal olduğu için, şey olduğu için de pahalı olması bekleniyor. Ancak CBR'larda da tam tersi. İnternetten aldığınızda çok pahalıya geliyor. Ancak bayiden aldığınızda çok ucuza geliyor. O konuda Honda bayiler gerçekten güzel iş yapıyor. Ya parçaları uygun fiyat alabileceğiniz bir şey. Hani bir sağ granaj 2700 lira. Her şeyle beraber. Vereyim kanka. Hop. Böyle işte çocuklar da çok seviyor hani CBR'ı. Farklı bir vibe'ı var ya. Gerçekten motorun farklı bir vibe'ı var. Sıradaki sorumuz. <laughs> Kız düşüyor mu? Arkadaşlar bu soruyu cevaplayamam. Yengeniz kızar. O yüzden bu soruyu geçtik ama gerçekten çok dikkat çeken bir motosiklet. Hani çok arkadaş edinirsiniz bunun sayesinde. Hani bir yere koyduğunuzda falan illa soran oluyor. Konuştuğunuz, sohbet ettiğiniz bir insan oluyor. Hani dikkat çeken bir motosiklet, gayet karizmatik. Hani 125 cc'ye göre, oğlum her yerden Baki abi diyorlar ya. 125 cc'ye göre gerçekten en karizmatik motor. Bir de R125 var bunun şey bildiğiniz denk. Hani buna denk R125 var. Onun da parçaları çok pahalı. Ben kesinlikle R125 tavsiye etmiyorum. Kesinlikle. Hani çok zaten beli ağrıtan bir motor. Gerçekten oturuş falan çok garip, hassas. Gerçekten çok garip bir oturuşu var R125'in ve parçaları çok pahalı. Hani bir granaj seti 70 bin lira lan motorun. 70 bin liraya ben neler neler alırım. Bunu satıp üstüne R25 alabilirim koyup. Yani öyle. Sıradaki sorumuz. Ağır hasar kayıtlı cbr125 alınır mı? Fiyatı uygunsa alınır. Neden alınmasın? Bu adam niye böyle bir yer alıyor mu? Hasar kayıtlı, ağır hasar kayıtlı motosiklet şu şartla alınır. Gerçekten motoru güzelse gidişi ve fiyatı uygunsa alınır. Neden alınmasın? Hani mesela 100 bin liralık bir motora hasar kayıtlı diye 75-80 yazıldıysa bu motor alınır abi. Ben hani hasar kayıtlı şeyim yok, öyle bir şey düşünmüyorum. Hani titizliğim falan yok öyle. Hani orası burası kırık CBR de alırım ben hani alsam. Ama benim için sorun yaratmaz. Hani kimi çok titiz oluyor. Bu sorun yaratır ancak benim için yaratmıyor yani. Alınır mı? Alınır ağır hasar kayıtlı fiyatı uygunsa. Sıradaki sorumuz, eksikleri neler? Arkadaşlar motorun ABS'si falan yok biliyorsunuz zaten. Yani çoğu 125'te gerçi ABS yok da yeni çıkanlar hariç. Hani ABS falan yok. ABS olsa daha iyi olur muydu bilemem. Hani bu halde de gayet güzel. <laughs> Çok fazla veremem. Güvenlik de bakıyor. Her neyse arkadaşlar. Yani eksikleri bana göre çok fazla bir eksiği yok. Ya eksiği şöyle nasıl desem. Ya bir eksiği yok aslında. Çok güzel motor ya. Hani sağlam temiz motor. Kullanabileceğiniz bir motor ömür boyu. Eksiği birazcık sanki hani aslında bir eksiği yok ya. Gerçekten eksiği yok ya. Öyle aman aman bir eksiği yok. Frenleme sistemi gayet güzel. Hani bakımları yapıldığı sürece motor sizi götürür. Hani siz motoru üzerseniz, benim gibi motora <laughs> davranırsanız kötü, motor da size kötü davranır. Ancak motora iyi davranırsanız, bakımlarını eksik etmezseniz hiçbir sorun olmaz. Hiçbir problem yaşamazsınız CBR'la. Gerçekten sizi tatmin eder bu motor. Hani motora zevkiniz daha fazla olur yani, artar. İlk motor alacaklar özellikle. Sıradaki sorumuz. Tek teker yapılıyor mu? Evet arkadaşlar, <laughs> yapılıyor. <laughs> Şu an beni Instagram'da takip edenler gülüyor. Neden diye soracak olursanız genellikle ben CBR125 tek teker yaptığımda ikiye atarken düşüyorum. Genellikle düşüyorum yani. Düşüyorum yani, sürekli ikiye atarken düşüyorum. Ben onu anlamadım. Birinci viteste yine kalkıp hani hığını yapıp gidiyor ancak ikiye attığımda düşüyor. Onu da anlamadım. Şuradan ben bir döneyim. Gerçekten bilmiyorum. Bende mi artık bir sorun var? Hani ikiye atarken bir şey oluyor hani. Ha, fren bassam da düşüyorum. Yani ikiye atılmıyor yani teker, çok zorlanıyorum. Onun dışında uzun yola giderim. Evet tabii ki giderim. Ben kaç kere uzun yola gittim. Hani Bartın'a gittim, oraya buraya gittim. Bir sürü yere gittim ben motorla. Çok fazla yol yaptım. Hani gün içi Ankara'da bile yani 200-300 kilometre yol yaptım. Yani gider mi gider, çok rahat. Serisi falan özellikle aşırı rahat. Hani hiçbir motorda bu rahatlığı bulamazsınız ve oturuşu çok rahat. Hani ben böyle yatmıyorum. Çoğu motorda genelde yatarsınız, sport motorda. Bunda öyle bir şey yok. Hani bu sport bir motor gibi değil. Anlatabiliyor muyum? Hani çok rahat kontrolleri falan böyle. Hani aşırı rahat bir motor. Oturuş da çok rahat. Hani zaten üstüne bir kere otursanız anlarsınız. Hani aşırı rahat, rahat rahat sürebileceğiniz bir motor. Uzun yola da çıkar. Hiçbir sorun yaratmaz. Çünkü enjeksiyonlu su soğutmalı bir motor. 6 vites. Hani 6 vites, 6. vitese atarsın, 110 ile 120 ile rahat rahat uzun yoluna gidersin hani. Hiçbir sorun yaşamazsın. Ben zincir dişlisi oynarken, böyle gevşerken, kırıkken, gidonu yamukken, bir de üstüne arkadaşlar yağ falan filan eksiltiyorken ben hani 400 kilometre yol yaptım. Yani artık siz düşünün. Yani gider yani, uzun yola kesin gider. Hani o konuda hakkını kesinlikle yiyemem CBR'ın. Hani beni bir kere bile yolda bırakmadı. Hani arkamda kız arkadaşımla birlikte bile, hani sevgilimle birlikte bile, sevgilimle uzun yola gittiğimizde bile hani onca şeye rağmen bizi yolda bırakmadı. Gerçekten gidebilirsiniz. Yani arkanızda artçıyla beraber de gidebilirsiniz. Sadece birazcık dinlenmeniz lazım yolda. Onun dışında bir problem yaratmaz yani, gidersiniz. 50 cc ile gidenler var. Hani bununla gidilmeyecek mi yani? Honda kalitesiyle. Ondan sonra sıradaki sorumuz.
Başlangıç motoru olur mu? Evet arkadaşlar, bu motor başlangıç motoru olur. Benim bu üçüncü motorum galiba. Evet, üçüncü motorum. Daha öncesinde CG sürüyordum. YBR falan filan sürdüm. Yani işte o tarz motorlar sürdüm, öyle eski tarzı. Yani başlangıç motoru, motor çok rahat olur. Benim arkadaşlarıma, hani ben arkadaşıma bu motorla 5 dakikada motosiklet sürmeyi öğrettim. Hani yani arkadaşlarıma 5 dakikada motor sürmeyi öğrettim ben bu motorla. Hani çok rahat. Gelen biniyor böyle. Da diyor ben motoru sürerim. Ha gene de zorlanıyor oluyor da hani o kadar şey olmuyor. Yani motor kolay sürülebilen başlangıç motoru olur yani. Gayet güzel bir şekilde kullanırsınız motoru. Onun dışında arkadaşlar bakımlarını kesinlikle eksik etmeyin. Kesinlikle hani. Hani motora bakmazsanız motor da size bakmaz. Gerçekten hani mahveder sizi, perişan eder. Motordan soğursunuz. O yüzden motora güzelce bakacaksınız. Güzelce kullanacaksınız motoru. Temiz temiz kullanın yani, bakın motoru. Üzmeyin. Motoru üzmeyin ki motor da sizi üzmesin. O ne lan, 50 cc adam egzoz takmış. Cidden başlayacağım ya. Orada şehir içinde aralara da rahat girebilirsin. Sen ne yapıyorsun ya? Şehir içinde de rahat rahat kaçabiliyorsunuz motorla. Zaten bu şehir içi racing bir motor. Hani kullanımı da rahat. Gayet güzel motor. Genel olarak tavsiye eder miyim ben motor? Tabii ki ederim. Günümüz şartlarında şu an fiyatları 90 binle 120 bin arası değişiyor. Yani motorun temizliğini 105 bine, 100 bine falan rahat bir şekilde bulursunuz. Ben de satarsın büyük ihtimal 110'a falan satarım. Bildiğiniz üzere motoru falan yapıldı. Benimki kaç kilometrede? 64 bin. Ama motoru vesaire yapıldığı için ben bunu dert etmiyorum. Hani rahatlıkla kullanabileceğiniz bir motor. Sağa dönüş serbest. Yani size çok fazla sorun açacak bir motor değil. Güzel güzel kullanırsınız motoru alırsanız. Yani geri satmak konusuna gelecek olursak, bunu da soran vardı. Bunu da ekstra olarak söylüyorum. Motoru geri satarken satarsınız. Tabii ki neden satılmasın? Hani sonuçta Honda. Ha böyle bir motor tabii ki satarsınız motoru satarken. Hani piyasası da gayet yani canlı, yani orta. Hani çok canlı da değil. Şu an bildiğiniz üzere yeni sıfır motorlar çıktı. İnsanlar bunlara merak saldı. Çok fazla konuşulmuyor ancak gerçekten hani alınabilecek bir motor. Hani piyasası bunun şey olmaz, bitmez motorun piyasası. Ben satacak mıyım motoru bilmiyorum. Daha şu an satmak gibi bir şeyim yok, fikrim yok. Onlar da şey yapıyor ya. Asıldığınız zaman da giriyor yani motor. <laughs> Böyle çok fazla dikkat çekiyorsunuz, kapışıyorlar ya. He? Anlamadım, çekiyor. <laughs> Yapıştır.
Onlar da beni kayda alıyor. Aman diyeyim, kaza yapmayalım da. <laughs> Reisler uçuyor ya, uçuyorlar. <laughs> Ben burada cbr alınır mı videosu çekiyordum ya. Ne ara bu hale düştük. Oğlum ne oluyor? <laughs> Benim rüyaların saçmalık seviyesi. <laughs> Oğlum iyi gidiyor lan, kaç bu?
He?
Kaç bu? 1.6 mı?
85 IP bu.
Allah Allah.
He, gitmiyor yani öyle bir şey.
1.4 mü?
He?
1.4 mü?
He, bir
İyi, yine güzel gidiyor ya.
Benimki de iyi gidiyor ya.
Gerçi benimki 125'lik. <laughs>
Seninki 125'lik mi?
Evet. 250'lik olsa... Ha?
İnşaat ne?
Ya şey, video çekiyorum. Bu motor alınır mı diye.
He. Şu an kayıtta mı? Orada soruları şey yapıyor.
Evet, kayıtta. Paylaşayım mı?
Paylaş bizi.
Tamam, paylaşayım.
Instagram'da verelim mi?
Ha?
Instagram'da verelim mi?
Yok yok, hadi görüşürüz.
Karo!
<laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok dikkat çeken güzel bir motor. Alınır mı alınır, benim şeyim tavsiyemce alınır motor. O düğün arabasına şey alalım. <laughs> Yaşadığımız olaylara bak ya. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi motor alınır. Benim bu motor lisede hayalimdi, gerçekten hayalimdi. Herkesin hayalidir gerçi cbr125. Ben okula da bu motorla gittim. Gerçekten çok iyiydi ya. Hani o anki şeyiniz falan filan hani o kadar iyiydi ki anlatamam size. Hani o havanız, motorunuz cbr, hani arkadaşlar gerçekten çok tatlı bir motor ya. Çok tatlı bir motor ya. Hani motorun gerçekten bir vibe'ı var, ayrı bir vibe'ı var. Yani ben motoru tavsiye ederim arkadaş. Gerçekten ederim. Hani kullanırsınız bir yıl, sonra değiştirirsiniz veya işte 6 ay, 7 ay, o size bağlı. Hani ben motoru biraz daha kullanacağım mecburi sebeplerden dolayı, param olmadığından dolayı. Hani yükseltecek olursam da cbr 250 alırım. Hani başka bir şeye yine yönelmeyi düşünmüyorum pek. Hani CBR'dan devam ederim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, Honda kalitesi farkıyla tavsiye ederim motoru. Gidiş de fena değil yani, açılıyor.
Birazcık motoru açmam lazım da olduğu kadar ya. Gerçekten çok güzel ya. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Size CBR 125 işte 2 yıllık deneyimim sonucunda verdiğim tavsiyeleri vesaire sizinle paylaşmak istedim. Çünkü çok fazla soru oluyordu. Emeklerimin karşılığı olarak kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Gerçekten beni çok desteklemiş olursunuz ücretsiz bir şekilde. Hani bunu söylüyorum, hani ücretsiz bir şekilde beni desteklemiş oluyorsunuz. Umarım isteyen herkesin motoru olur. Arkadaşlar like atan herkesin böyle bir motor <laughs> olsun. İnşallah abone olanın annesi uzun yıl yaşar. Abone olanın böyle bir motoru olur. Yani söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video likelamayı unutmayın. Bay bay. Kapatıyorum. Atıyorum. Attım. Aa gitti. Ne oğlum, niye ben zıplıyorum lan? <laughs>